Kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Hoş geldin. Hala bahçemize kaplumbağa gelmiş.
Bu ne ya?
Ona acur vermeye çalışıyorum.
Ay, ne tatlı bir şeymiş.
Gel kuzum gel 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 gel. Heh, gel. Gel. Gel.
Yiyecek mi ne? Bak aldı.
Aldı mı?
Aldı bak alıyor.
Dur. Gel kuzum bak bak sana mama vereyim. Bak mama vereyim sana. Al.
Sen bırak bakayım yiyecek mi?
Kedi ne istiyor? Peki sen ne istiyorsun? Al. Al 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 al.
O da onu yemeye mi çalışıyor? Ne kedi kedi. Kedi sakın.
Kedi bu senin yiyeceğin bir şey değil. Bu kocaman kaplumbağa. Al. O zaman bunu şöyle şöyle koyalım.
Evet.
Dur biraz daha küçük doğrayayım. Hayvan bunu burada yesin.
Kabın içine bırak ha. Kabın içine bırak o yer.
Gitme kuzum gitme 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 gitme. Gitme gitme gel.
Çıkamaz çıkamaz o.
Ha. Al sana mamalar al. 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 Hala gözünden bakmıyor. <laughs> Ne oldu?
O gidiyor.
Kedi sakın bak. Kaplumbağa yanaşma yoksa külahları değişiriz. Bak hayvan şey etme.
O da karşıda durmuş ne yapacak o?
Ha. Neyse bu. Sana seni buraya indiririm, acını buraya indiririm tamam mı? Ha. Sen burada yersin. Gel hadi.
O <laughs> Hadi kolay gelsin size.
Hadi yürü hadi. Hadi teşekkür ederim.